Hocam son zamanlarda özellikle sosyal medyada tavukların hormonlu olduğu, tavuklara antibiyotik iğneler yapıldığı ve insanların zehirlenerek öldüğü konuşuluyor. Tavuklar nasıl pişirilmeli? Hormonlu mu gerçekten? Hormonlu olup olmadığını nasıl anlarız? Hormonlu tavuk erken mi pişer?
Çok güzel bir soru. Oldukça bu zamanda oldukça yaygın aldığımız bir soru ve burada dikkat edilmesi gereken en büyük nokta imkan bulduğunca eskilerin dediği gibi köy tavuklarını tercih edebilmektir. Tabii ki buradaki ana mantık şudur. Çiftlik tavuklarının güzel noktası, yani avantajlı tarafı diye soracak olursak nedir? İşte kolay pişmesidir. İşte daha temiz, hijyenik gibi düşünebiliriz. Ama hormonal anlamda şunu unutmayalım ki o tavuklar daha çabuk pişmesi için veya daha çabuk yetiştirilebilmesi için hormonlar kullanılmaktadır ve bunu herkes doğal olarak biliyor ve bunu normal olarak karşılıyoruz. Ama şunu unutmayalım ki günümüz koşulları gereğinde bunları marketlerde oldukça rahatça alıp tüketebiliyoruz. Ancak tüketim sıklığı da bizler için çok önemlidir. Tavuk sadece biz ne olarak görüyoruz? Protein ağırlığından zengin bir besin, et grubundan olan bir besin ve tükettikçe bizim yararımıza olacak bir besin gibi değerlendirebiliyoruz. Ancak bu tür market, yani hazır tavukları örnek veriyorum size haftada bir gün, hadi maksimum iki kere tüketmek sizler açısından doğrusu olacaktır. Yani tutup da hem öğlen hem akşam yemeğindeyim, haftada 4-5 kere tüketeyim gibi miktarlar bizler için abartılı olacaktır. Bunun için sizlere tavsiyem, eğer ulaşabiliyorsanız, bulabiliyorsanız mümkün olduğunca köy tavuğu, doğal bir tavuk tercih etmenizden yana olacaktır. Bunun yanında düdüklüye attım, köy tavuğunu pişiriyorum, 1 saat düdüklüde pişiriyorum anca pişiyor diyenler oluyor. Veya hazır tavuğu atıyorum, hop 10 dakika sonra düdüklüde veya tavada pişiveriyor diye söyleyenler oluyor. Dikkat ederseniz veya daha önceleri insanlar bunları çok rahat görebiliyordu ancak günümüzde fazlasıyla göremiyoruz ortamdan ve şehir hayatından kaynaklanan durumlardan ötürü. Hazır tavukların rengi daha beyaz, daha açık, daha şeffaftır. Ama köy tavuklarının rengi biraz daha kırmızı ete dönük renklidir. Bu da aslında doğallığı da bize oldukça gösteriyor. Ancak şu anda günümüzde, günümüz koşulları itibariyle hazır tavuklara oldukça yöneliyoruz. Ama bunlarda en önemli nokta nedir? Dediğim gibi haftada bir gün, hadi maksimum 2 gün tüketmek bizler için doğrusu olacaktır. Bunlar dışında tavuğu yıkamak mikroorganizmaların o tavuğun pişme açısından bizleri kötü etkileyebilir, zehirlenme durumları artabilir. Bunun için tavuk da olsa mümkün olduğunca yıkamadan direkt haşlayabiliriz veya pişirebiliriz. Çünkü ısı değdiği noktada o mikroorganizmaları zaten öldürür. Yani herhangi bir zehirlenme durumuyla karşılaşmayız. Ancak zehirlenme durumunun karşılaşacağımız nokta nedir diye soracak olursak bu nokta tarihi geçmiş ürünlerdir. Mümkün olduğunca bu tavuk için değil aslında genel tüm besinler için geçerlidir. Son tüketim tarihini kesinlikle kontrol edip almaya çalışın. Bunu bir alışkanlık haline getirmeye çalışın. Etiket bilgisi okumaya çalışın. Sizlere önerim bu olacaktır.
Ya tavuk örnek veriyorum, bugün son kullanma tarihi, bugün pişirip tüketebilir miyim? Evet, onda herhangi bir sakınca yok ama bugün tavuğu aldım, son tüketimine de 2 gün var. Ancak ben 10 gün sonra bunu tüketsem, buzluğa atsam da 10 gün sonra çıkarıp buzluktan tüketsem gibi bir düşünce tarzı olabiliyor. Bundan ziyade taze alıp tüketmek sizler için daha doğrusu olacaktır. Yani tarihi geçse nasıl olsa buzlukta dondurdum ben bunu çıkarınca pişirip yiyebilirim gibi düşünmeyin. Tarihi bizler için oldukça önemlidir ki günümüz koşulları itibariyle de her besinin son kullanma tarihini muhakkak takip ederek, inceleyerek ve bunu buzdolabınızda saklama koşullarını iyi değerlendirerek takipli bir şekilde tüketmeniz sizlerin sağlığı açısından en doğrusu olacaktır.
Peki hocam, marketlerden dondurulmuş tavuk mu almalıyız yoksa normal buzdolabında olan tavuklardan mı almalıyız?
Burada en önemli nokta kesinlikle güvendiğimiz marketler, güvendiğimiz tavuk markalarını tercih etmeliyiz. Özellikle biliyorsunuz ki bu tür markalar soğuk zincire önem verir. Yani büyük ve kaliteli markalar diyebilirim. Zaten bu tür dondurulmuş gıdalarda veya soğuk zinciri bozulmamış gıdalar bizler için daha doğrusu olacaktır. Çünkü örnek veriyorum, soğuk zincir bozulduğu an o mikroorganizma üretmeye başlar besin. Bu tavuk için de geçerli değil. Yani soğuk zinciri bulunan tüm besinler için bu geçerlidir. Onun için mümkün olduğunca soğuk zinciri bozulmamış besinler tercih ederek o buzdolabından aldığımız tavukları tüketmemizde de herhangi bir sakınca olmayacaktır. Önemli olan dediğim gibi soğuk zincirdir.